15 dakika sonra Matekon finalim var. O kadar gerginim ki. Şu an kalbim var ya dışarıda atıyor, çok stres yaptım. İlk yoklama alacak, sonra sınav. Bir kere ben bir sınavdan yakınmıştım yani böyle bayağı mı? Bu Matekon'un vizesiydi o. Şimdi final olacak. Ve yine aynı şekilde olacak format. Evet, sınav şimdi bitti. Midterm'e göre daha insaflıydı hoca. Yani en azından süre verdi. Gönderemeyenler için falan. Sınav için düşüncemi söyleyeyim. Midterm'e göre çok daha normal çıktım bu arada. İlk vizede yani hani öyle bir çıkmıştım ki neredeyse ağlayacaktım. Şimdi ilk soru çok sinirimi bozdu. Neden? Çünkü hoca son 4 dersleri falan şey demişti. Finalde %90 ihtimalle lineer algebra sormayacağım. Bu da midterm'in konusuydu. Ki pek anlamadığım bir konuydu zaten benim. Hani sormayacağım dedi. Ve ilk soru ondandı. Yani böyle bir ufak bir şok yaşadım yani. O soruda aşırı saçmaladım gerçekten. Çok saçmaladım. Onun dışındaki kalan 4 soruydu işte. Her biri 25 puandı. Kalan 3 soruyu hallettim. Yani doğru yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Yani bilmiyorum. Ödevlerdeki gibi hocanın gösterdiği şekilde çözdüm yani. Hani bence ben doğru hissediyorum yaptıklarımın. Bu şekilde. Yani vizeye göre, vize oranla çok daha iyi çıktım şu an sınavdan. Bir ilk soruda böyle bir sinirim bozuldu. Onun dışında vakit de yetti. Yani böyle süresi falan hiç sıkıntı olmadı. Bir de bu sefer çok daha kısa bir yöntem buldum. Şey atabilecek. PDF ve bilgisayar atabilecek. Bu niye daha önce düşünmedim bilmiyorum ama Mac'ten mesela işte ben direkt o uygulama Cam Scanner diye bir uygulama var. Oradan yapıyorum. AirDrop varmış ve direkt PDF olarak hani bir salise falan sürüyor. Ben maile falan atıyordum. Hani WhatsApp'tan birini atıp indirmekten bile çok daha kısa sürüyor bu AirDrop. Keşke bunu ilk vizede bilseydim ama bilmiyordum. Neyse şimdi saat 10.30 civarı. 11'e çeyrek var saat şu an. Çok acıktım. Bir şeyler yiyeceğim. Daha sonra bugün okula gideceğiz. Onun detaylarını sizlere anlatırım. Güzel bir gün olacak ve bu son finalimde. Şu anda daha rahatlamış olamazdım. Yani bu dönem sanki 3 dönem gibi geçti benim için. Asla bir dönem değildi. Bitmedi gitti. Ben anlamadım nasıl bir dönemdi bu. Sanki korona dönemi gibi uzadı uzadı yemin ederim yani. Neyse. Şimdi kahvaltı vakti.
Evet, annem bunu çıkarmaya çalışırken mahvetti her şeyi <laughs> gerçekten.
Çok güzel.
Ay sinir oldum şu an. Evet, şimdi hazırlandım. Kendimi bu kadar makyajlı görmeyeli çok uzun zaman oldu. Yani gerçekten Ocak boyunca hep ders çalıştım, hep evdeydim. Yani 20-25 gündür evdeyim. Bir kuaföre çıktım. Bir de Cildiyeci'ye gidiyorum. İşte arada Ege ile falan görüştüm. Bu kadar. Ege de bize geldi yani. Şimdi size ne giydiğimi göstereyim ve birazcık planı anlatayım dedim. İlk olarak Baykuş ve Nehir'le buluşmaya gidiyorum. Baykuş'un gerçek adı Simay da biz hep ona Baykuş diyoruz yani, uzun hikaye. Neyse onlar karşıda olduğu için ben Anadolu yakasındayım şu an. En böyle özlediğimiz yerde okul olduğu için okula görüşelim dedik. Bu şekilde okula gidiyorum. Hani bir işim yok aslında okula. Sadece böyle özlem gidermece, biraz da oturmaca, yürüyüş yapmaca falan. Ne giydiğimi göstereyim. Üstümde şöyle maviden aldığım bir atkı var. İçimde Trendyol'un kendi markasının bir body'si var. Hala satılıyordur herhalde. Şöyle bir kolye taktım. Bu da Pull&Bear'ın bir kolyesi. Şöyle bir iki sene, 1,5 sene önce aldığım bir montum var. Şey olarak altıma kot giydim. Kot olarak da Trendyol'un yine kendi markasından bir kotunu giydim. Şöyle. Bu böyle, bunun şuralarında yırtıklar falan var. Çok güzel duruyor. Bu da Fluffy diye bir markanın çantası. Çok tatlı. Bir de şöyle aynada göstereyim. Altıma da bot giyeceğim. Hangi botumu giyeceğimi bilmiyorum şu an. Böyle giyindim. Çok rahat ve sıcak tutacak bir kombin.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Ay ışık şu an bayağı tersinden geliyor ama ben şimdi okula geldim. Baykuş Med'deymiş. Onun yanına gidiyorum şimdi. Ay Med'e gidiyorum demek bile değişik geldi şu an. Nehir sonradan gelecek yanımıza. 3 gibi falan, saat şimdi 1:30. Öyle. Canım okulu. <laughs> Ay çok özledim ya. Size de göstereyim okulu. Orta boy latte alabilir miyim?
Sıcak.
Aynen sıcak olsun benimki.
Temassız mı?
Temassız yok.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Evet, saat şimdi 6. Ben dönüyorum. Yani çok güzel bir gündü. Gerçekten çok ihtiyacım vardı böyle arkadaşlarımla oturmaya. Yani çok iyi geldi. Bu şekilde evde görüşürüz. Yüzüm niye bu kadar parlıyor anlamadım. Evet, şimdi dönüyorum. Dezenfekte ettim tüm ellerimi, her yerimi. Şu anda mükemmel bir gün batımı görüyorum bu arada. Ay size göstereceğim bir dakika. Baksanıza çok güzel duruyor. Sizle evde tekrardan konuşuruz. Bay bay. O kadar trafik var ki daha okulun dibindeyim. Hani köprü yoluna bile giremedim. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum yani. Herhalde bir 20 dakika olmuştur ama. Şöyle göstereyim. Mükemmel bir trafik var.
Evet, şimdi eve geldim. Makarna ısıttım hemen kendime. Açlıktan ölüyorum. Saat şu anda 8'e 10 var. Eve geleli bir 15 dakika oldu. Anca elimi falan yıkadım işte, makarna ısıttım. Şimdi de birazcık bir bölüm dizi izleyip yemeğimi yiyip hemen duşa gireceğim. Valla ders çalışmayacak olmam beni o kadar mutlu ediyor ki hani o kadar alışmışım. Bünyem o kadar alıştı ki ders çalışmaya yani. Şu an ders çalışmayacağım. O kadar mutluyum ki anlatamam gerçekten. Hemen yemek yiyeceğim şimdi. Evet, saat şimdi 11.30. Duştan sonra bilmiyorum bir 2,5-3 saattir sanırım YouTube'la ilgili bir şeyle uğraşıyordum. Bir işle. Şimdi daha yeni hallettim. Biraz yoruldum o yüzden. Bir bölüm dizi izleyip yatmayı düşünüyorum. Sabah 11'de şeyim var. Cilt bakım randevum var. O bayağı yani acılı geçiyor. Gerçekten çok acılı <laughs> geçiyor. Böyle iğneli falan. Ona da birlikte gideriz. 11'de orada olmam için 10.30'da evden çıkmam lazım. İşte 10 gibi falan hazırlanmaya başladım. İşte 9.30 gibi uyanmam lazım kısaca. Ve çok erken bir saat. Yani yarın o kadar uyumak istiyordum ki aslında yani ama yapacak bir şey yok. Herkese günaydın. Sabah biraz acele çıktım, o yüzden konuşamadım. Şimdi arabayı park ettim. Doktora geldim. Cilt temizliği için. Burada da herkes bakıyor şu an. <laughs> Pek konuşamadım. Neyse geldim. Bir iki dakikaya orada olacağım. Size söyleyeyim dedim. Cilt temizliğini de çekebilir miyim bilmiyorum ama çekmeye çalışacağım. O zaman konuşuruz. Evet, şimdi başlıyoruz. Zor zamanlar beni bekler. Ve ne giydiğimi de göstereyim. Böyle Levi's'in bir sivetini giydim. Bunu dün göstermiştim. Bu da Bershka'nın bir kot pantolonu. Bayağı seviyorum bu ikiliyi. Çantamda yine Fluffy'nin çantası. Çok tatlı gerçekten. Aşırı şeker.
Ne?
Selam işte. Beni bayağıdır görmüyorlar.
Bir daha yap. <laughs>
Bir şey, bu arada sana bir şey anlatmam lazım.
Anlat. Evet, ben şimdi eve geldim. Yolda kendime tantuni aldım. Şimdi dizi açıp yemek yiyeceğim.